Selamun aleyküm. Ben avukat arabulucu Arzu Erkal. Hanımlar Eğitim Platformu hukuk derslerimizde bu haftaki konumuz muvazaalı boşanmanın tespiti ile ölüm aylığının kesilmesi. Ölüm sigortası aileyi esas alan bir sigortadır ve bunun bir sonucu olarak ölüm aylığı kanun koyucunun anayasada belirtilen sosyal güvenlik hakkı kapsamında sigortalının ölümü ile belli koşulların varlığı halinde sigortalının geride kalan hak sahiplerine, sigortalının eşi, çocukları veya anne babası olabilir, yazılı bir dilekçeyle kuruma başvurmaları halinde yapılan bir ödemedir. Ölüm aylığına hak kazanabilmek için ölen sigortalıya ve ayrıca hak sahiplerine ilişkin bazı koşullar aranmaktadır. Ölen sigortalı açısından hak sahiplerinin ölüm aylığı alabilmeleri için ilk koşul sigortalının ölümüdür. Ayrıca sigortalı ya kanunda belirtilen aylık ya da geliri almaktayken ölmüş olmalıdır ya da ölen sigortalı kanunda öngörülen miktar olan beş yıllık primi ödemiş olmalı. Ayrıca kuruma karşı genel sağlık sigortası primi dahil herhangi bir borcu bulunmamalıdır. Hak sahibi olarak dul eş açısından ölüm aylığı bağlanabilmesi için aralarında yasal bir evliliğin bulunması gerekir. Karı koca gibi birlikte yaşama veya dini nikahla evlenmiş olmak yeterli değildir. Çocuklar açısından ise beş bin beş yüz on sayılı kanun ikili bir ayrım yapmıştır. Tüm çocuklar için onların eğitim durumları ve yaşlarını esas alan sınırlamalarla aylık bağlanmasını öngörmüş. Sonrasında malul çocuklarla kız çocukları açısından istisnai nitelikte düzenlemelere yer vererek belirtilen yaş sınırlamalarının aşılmasına rağmen bu çocuklara hangi hallerde ölüm aylığı bağlanacağını açıklamıştır. Ölüm aylığının hak sahiplerine paylaştırılmasına dair beş bin beş yüz on sayılı kanunun otuz dördüncü maddesinde çalışmayan veya kendi sigortalılığı nedeniyle gelir veya aylık bağlanmamış çocuklardan on sekiz yaşını, lise ve denge öğrenim görmesi halinde yirmi yaşını, yüksek öğrenim yapması halinde yirmi beş yaşını doldurmayanlara, kız çocukları için ise yaşları ne olursa olsun evli olmayan, evli olmakla beraber sonradan boşanan veya dul kalan kızların her birine yetim aylığı bağlanması kural altına alınmıştır. Buna göre yasa koyucunun bir geliri bulunmayan ve evli olmayan kadınları yaşa bağlı olmaksızın ölüm aylığından yararlandırmak suretiyle korumayı amaçladığı anlaşılmaktadır. Aylığın kesilmesine yol açan nedenler ortadan kalkınca, mesela boşanma, eşin ölümü, işi bırakma durumlarında kesilen aylık başvuru tarihini takip eden ay başından itibaren yeniden bağlanır. Peki vefat eden sigortalının mirasçıları eş, çocuk veya anne babasının resmiyette boşanmış fakat fiilen beraber yaşamaya devam etmeleri, yani kısaca muvazaalı boşanma halinde neler olur? S G K ölüm aylığını muvazaalı boşanmaya dayanarak kesebilir mi? Şimdi bunu anlatalım.
bir Ekim iki bin sekiz tarihinde yürürlüğe giren beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun gelir ve aylık bağlanmayacak haller kenar başlıklı elli altıncı maddesinin ikinci fıkrasına göre ölen sigortalının hak sahiplerinden eşinden boşandığı halde boşandığı eşiyle fiili, fiilen birlikte yaşadığı belirlenen eş ve çocukların bağlanmış olan gelir ve aylıkları kesilir. Bu kişilere ödenmiş olan tutarlar doksan altıncı madde hükümlerine göre geri alınır. beş bin beş yüz on sayılı kanun elli altıncı madde ikinci fıkrasının gerekçesinde eşinden boşanmak suretiyle babasından maaş bağlanan ancak boşandığı eşiyle fiilen beraber yaşayanların gelir ve aylıklarının kesilmesiyle ilgili hususların uygulamada hakkın kötüye kullanılmasını önlemek amacıyla yeniden düzenlendiği ifade edilmiştir. Gerekçede de ifade edildiği üzere söz konusu hüküm hakkın kötüye kullanılması düşüncesine dayanmaktadır ve sadece boşandığı eşiyle fiilen birlikte yaşayanlar için öngörülmüştür. Kurumdan ölüm aylığı alan kız çocuğunun başka biriyle birlikte yaşaması bu hüküm kapsamında değerlendirilemez. Hükmün anayasaya aykırı olduğu iddiası ile dava açılmış ancak Anayasa Mahkemesi bu davayı reddetmiştir. Uygulamada ölüm aylığı almaya hak kazanmak için gerekli olan evli olmama koşulu boşanmayla aşılarak yasa koyucunun bir geliri bulunmayan dul veya bekar kadınları koruma gayesi istismar edilmektedir. Bu kanunun dayanağı Türk Medeni Kanunu'nun ikinci maddesindeki herkes haklarını kullanırken ve borçlarını yerine getirirken dürüstlük kurallarına uymak zorundadır. Bir hakkın açıkça kötüye kullanılmasını hukuk düzeni korumaz şeklinde ifadesini bulan düzenlemedir. Ölüm aylığı veya geliri alabilmek amacıyla evlilik engelini aşmak için resmi evliliğini boşanma ile sonlandırıp boşandığı eşiyle fiilen birlikte yaşamaya devam edenlerin davranışı hakkın kötüye kullanımı olarak kabul edilmektedir. beş bin beş yüz on sayılı kanunun elli altıncı maddesi son fıkrası hükmünde gelir ve aylıklardan bahsedilmektedir. Aynı kanunun tanımlar başlıklı üçüncü maddesinin on altıncı ve on yedinci bentlerinde gelir, iş kazası veya meslek hastalığı halinde, sigortalıya veya sigortalının ölümü halinde hak sahiplerine yapılan sürekli ödemeyi, aylık, malulük, yaşlılık ve ölüm sigortaları ile vazife malulüğü halinde yapılan sürekli ödemeyi ifade ettiği belirtilmiştir. Yani burada sadece ölüm aylığı değil, aynı zamanda biraz önce bahsettiğimiz gelirler ve diğer aylık çeşitleri de söz konusudur. Kanunların kural olarak geriye yürüyememesi ilkesi karşısında elli altıncı madde beş bin beş yüz on sayılı kanunun yürürlük tarihi olan bir Ekim iki bin sekiz tarihi itibariyle uygulama olanağına sahiptir. Kesme nedeni belirtilen tarih öncesine götürülemez ve ödenen gelir ve aylıkların istirdadı istenemez. Sigortalının ölüm tarihi veya sigortalıdan dolayı gelir ve aylığa hak kazanma bir Ekim iki bin sekiz tarihinden sonra ise Bu gelirler kesilecek ve kurumca geri alınacaktır. Bu geri alma işleminde ise bir zaman aşımı süresi vardır. Bu süre kurumun yetkili organının hatalı işlemi tespit tarihinden itibaren on yıldır. Bu süre geçtikten sonra geri alma gerçekleştirilemez. Peki S G K bu hileli muvazaalı boşanmayı nasıl tespit eder? Sosyal güvenlik kanunları kapsamında ölüm aylığına hak kazanmak amacıyla eşinden boşanan, gerçek boşanma iradesi söz konusu olmaksızın eşinden boşanan veya bunlara benzer ifadelere yer verilmemiş, sade olarak kaleme alınan metinle uygulama alanı genişletilmiştir. bir Ekim iki bin sekiz tarihinden itibaren her ne sebeple olursa olsun eski eşiyle fiilen birlikte yaşadıklarının saptanması durumunda kişinin aylığının kesilmesi zorunluluğu bulunmaktadır. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun muvazaalı boşanmayı tespit etmesinde kullandığı en pratik yol vatandaş ihbarlarıdır. Alo yüz yetmiş ile veya kuruma direkt yapılan ihbarlar neticesinde S G K ihbar edilen eşleri denetim altına alır ve inceleme başlatır. İhbarlar genel hatlarıyla ilgili kişilerin anne babaları, çocukları veya yakınları tarafından gerçekleştirilir. Bu kişilerin ihbarı ile eşlerin inceleme sahasına geçilir. S G K'nın bir diğer inceleme yöntemi ise gelen ihbarlardan farklı olarak boşanma tarihi ile maaş talebi arasındaki sürenin bir yıldan az olması halinde gerçekleşir. Boşanma tarihi ve ödenek için talep tarihi arasında bir yıldan az bir süre söz konusu ise S G K bu bir yıldan az süre içinde sayılan kişilerden yüzde onunu incelemeye alır. Böylelikle geriye kalan yüzde doksanlık kesim için herhangi bir denetim söz konusu değildir. İhbar edilen kişiler için ise ihbar koşulları uygulanmaya devam eder. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun üç Haziran iki bin on beş tarihi iki bin on dörde iki yüz seksen beş esas ve iki bin on beşe bin dört yüz seksen bir karar sayılı kararında beraber yaşama olgusu her türlü delille ispatlanabilir. Ancak kurumdan aylık alma amacıyla boşanan çiftin birlikte yaşadığı emniyet ve S G K raporu ile belgelendirilmişse bu durumun aksinin kanıtla ispatlanamayacağı hükme bağlanmıştır. Yargıtay onuncu Hukuk Dairesi'nin iki bin yirmi ikiye sekiz bin dört yüz on bir esas, iki bin yirmi ikiye on bir bin dört yüz on üç karar sayılı kararında da kişilerin fiilen birliktelik yaşadıklarının ispatı noktasında kapsamlı bir araştırma yapılması gerektiği vurgulanmıştır. Söz konusu karara göre fiilen birlikteliğin ve muvazaalı boşanmanın ispatı için araştırılması gereken hususlar ise şunlardır. Bildirilen ve dinlenilmesi istenilen tanıkların ifadeleri, muhtarlıktan ikametgah senetleri, İlgili nüfus müdürlüklerinden sağlanan nüfus kayıt örnekleriyle yerleşim yeri ve diğer adres belgeleri, adres değişiklik ve nakillerine ilişkin bilgiler, ilgili nüfus müdürlüğünden adres hareketleri, ilgililerin su, elektrik, telefon aboneliklerinin hangi adreste kimin adına tesis edildiği, seçmen bilgi kayıtları, varsa çalışmaları nedeniyle resmi özel kurum ve kuruluşlara verilen belgelerde yer alan adresler, boşanan eşler iş kanunu hükümleri kapsamında yer almakta iseler, adlarına ödeme yapılabilecek özel olarak açılan banka hesabı bulunup bulunmadığı, boşanan eşlerin kayıtlı oldukları bölge, bölgeler yönünden kapsamlı Emniyet Müdürlüğü, Jandarma Komutanlığı araştırması ve varsa mahalle, köy muhtar ve azalarının tanık sıfatıyla bilgi ve görgüleri. Bu araştırmalar neticesinde boşanılan eşle fiilen birlikte yaşama olgusunun gerçekleşip gerçekleşmediği tespit edilerek varılacak sonuca göre boşanmanın muvazaalı olduğuna karar verilmektedir. Özellikle belirtmelidir ki beş bin beş yüz on sayılı kanunun elli dokuz ve yüzüncü maddeleri uyarınca kurumun denetim ve kontrol ile görevlendirilmiş memurları tarafından tutulan tutanaklar aksi sabit oluncaya kadar geçerli kabul edilmektedir. Diğer bir anlatımla yetkili kişilerce düzenlenen ve tarafların ihtirazi kayıt koymaksızın imzaladığı tutanaklar aksi kanıtlanıncaya kadar geçerli olup aksi ise ancak yazılı delille kanıtlanabilir. Kaldı ki kurumun denetim ve kontrol ile görevlendirilmiş memurları ve iş müfettişi raporlarının rapora dayanak alınan tutanaklarla birlikte değerlendirilmesi ve ancak belirtilen nitelikteki ekli tutanakların anılan kanun kapsamında aksi sabit oluncaya kadar geçerli belge olduğunun kabulü dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun doksan ikinci maddesi son fıkrasında açıkça hüküm altına alınmıştır. Nitekim Hukuk Genel Kurulu'nun on dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz gün ve bin on dört esas, bin üç yüz altmış dört karar ve dört Şubat iki bin dokuz gün ve iki bin dokuza dokuz Taksim iki esas ve iki bin dokuza kırk sekiz sayılı kararlarında da aynı hususlar vurgulanmıştır. Bu ilkeler ışığında beş bin beş yüz on sayılı kanunun elli altıncı maddesinin ikinci fıkrasına dayalı olarak açılan bu tür davalarda kanuni dayanağın bulunduğu ve davalı ile eski eşin eylem, eylemli olarak birlikte yaşama olgusunun tüm açıklığıyla ortaya konulması gerekmektedir. Peki muvazaalı boşanarak, e, daha öncesinde kendisine bağlanmış olan ölüm aylığını tekrar almaya hak kazanmanın bir cezai müeyyidesi var mı? Daha öncesinde S G K tarafından bu kişiler hakkında dolandırıcılık suçu bakımından savcılığa suç duyurusunda bulunulmaktaydı. Fakat fazla ve yersiz ödemelerin tahsiline ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmelik hükümleri uyarınca ilgili kurumlar tarafından kanuni faiziyle birlikte tahsil edilecek. Ancak bu yönetmeliğin beşinci maddesine dört beş iki bin on üç tarihinde eklenen iki, üçüncü fıkraya göre ilgili kişiler hakkında kurum tarafından artık Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunulmayacaktır. Yani öncesinde savcılığa suç duyurusunda bulunulmasına ilişkin olan düzenleme dört beş iki bin on üç tarihinde kaldırılmıştır. Artık, e, bu yasal faizle ilgili tahsil hususu yapılacak fakat savcılığa suç duyurusunda bulunulmayacaktır. Fakat bunun bir istisnası vardır. Bu da, e, aylık döneme ilişkin gelir ve aylıkların herhangi bir kişi tarafından tahsil edilmesi halidir. Bu durumlarda gene dolandırıcılık suçuna ilişkin suç duyurusunda bulunulacaktır. Bu hususta Yargıtay on beşinci Ceza Dairesi'nin iki bin on üçe yirmi altı bin iki yüz seksen iki esas, iki bin on üçe on dokuz bin dört yüz kırk yedi karar sayılı kararında somut olayda sanıklar resmi nikahlı evli iken sanık vefat eden babasından yetim maaşını alabilmek için on dört dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde muvazaalı olarak boşandıkları ancak aynı evde birlikte yaşamaya devam ettikleri, S G K'dan maaş almak suretiyle haksız menfaat temin ederek kamu kurumunu dolandırdıkları iddia edilmiş ise de mahkeme tarafından mutlak butlanla malul bir karar olduğuna hükmedilmeyen, bu nedenle hukuken geçerli olan bir kararla boşandıktan sonra eşlerin bir arada yaşamasını engelleyen, birlikte yaşamanın suç olduğuna dair bir kanun düzenlemenin bulunmaması karşısında eşlerin bir arada yaşamasının, boşanmanın maaş almak amacıyla yapıldığının ve hileli davranışın kanıtı olamayacağı. Nitekim beş bin beş yüz on sayılı kanun elli altıncı maddesinde bu durumu tespit edilen kimselerin gelir ve aylığının kesileceği ve ödenmiş tutarların geri alınacağının belirtildiği, bu hususta cezai düzenlemenin bulunmadığı, sanıkların eylemin hukuki itlaf mahiyetinde olduğu gözetilerek dolandırıcılık suçunun yasal unsurlarının oluşmadığına yönelik kabulde Anayasa, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve kanuni düzenlemeler dikkate alındığında bir isabetsizlik görülmediği söylenmiştir. Bu durumda Yargıtay incelemesinden de geçtiği üzere bu konuda açılacak ceza davalarında dolandırıcılıktan hüküm kurulamaz. Şimdi de S G K'ya karşı hangi davaların açılabileceği ve hangi mahkemede açılacağı konusuna bakalım. Böyle bir durumla karşılaşılması durumunda peki, e, bu parası maaşı kesilen kişiler, geri talep edilen kişiler ne yapabilirler? Sosyal Güvenlik Kurumu'na karşı açılacak davalar istisnai durumlar haricinde iş mahkemesinde açılır. İstisnai durumlara örnek ise idari para cezalarıdır. İdari para cezalarına karşı açılacak davalar idare mahkemesinde görülür. İş Mahkemesi Kanunu madde beş B fıkrasında İş mahkemeleri idari para cezalarına itirazlar ile beş bin beş yüz on sayılı kanunun geçici dördüncü maddesi kapsamındaki uyuşmazlıklar hariç olmak üzere Sosyal Güvenlik Kurumu veya Türkiye İş Kurumu'nun taraf olduğu iş ve sosyal güvenlik mevzuatından kaynaklanan uyuşmazlıklara bakar olarak düzenlenmiştir. Böylelikle genel mahkeme, iş mahkemeleri olmakla beraber istisnai bir durum olan idari para cezaları idare mahkemesi tarafından yürütülür. Bu istisnaya ek olarak iki bin sekizden öncesinde memuriyete başlamış kişilerin açacakları davalar iş mahkemesine değil idare mahkemesine görülür. S G K Kanunu'nun iki bin sekizde yürürlüğe girmesiyle birlikte bu tarihten itibaren memuriyete girenlerin davaları dediğimiz gibi iş mahkemeleri tarafından görülmektedir. Muvazaalı boşanma nedeniyle ödenek kesilmesi hakkında verilen kurum kararına karşı iptal davası açan kişilerin davaları da iş mahkemesinde görülür. Şimdi kısaca süreçle ilgili yapılacak şeyleri gene bir özetlemek gerekirse, hileli boşanma nedeniyle yetim aylığı kesilenlerin başvurabileceği hukuki yollar kısaca şunlardır. İlgililerin muvazaalı boşanma S G K'ya itiraz hakkı bulunmaktadır. Söz konusu işlemin iptali ve boşanmanın hileli olmadığını tespiti için S G K'ya karşı kurumun bulunduğu yer iş mahkemesine dava açılabilir. Hileli boşanma nedeniyle aylığın kesilmesi halinde S G K tarafından bir icra takibi başlatılmışsa buna süresi içinde itiraz edilebilir. S G K'ya ödenen aylık bedellerinin yasal faizle birlikte iadesi yapılmışsa istirdat davası açmak suretiyle iade edilen aylık maaşları geri talep edilebilir. Hileli boşanma nedeniyle maaşları S G K tarafından kesilen kişilerin dava açma hakları saklıdır. Fakat e, bu teknik ve önemli bir konu olduğundan dolayı bu hususta dava açacak ve işlem yapacak olanlara mutlaka bir hukukçudan destek almaları gerektiğini düşünmekteyim. Bu haftaki konumuz da burada sona erdi. İnşallah sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.